Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz uzman psikolog İsmail Bıyıklı. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ben İsmail Bıyıklı. Öncelikle psikoloji ve çocuk gelişimini aynı anda bitirdim. Daha sonra da klinik psikolojiden yüksek lisans yaptım. İlk yetişkinlerle deneyimim oldu. Daha sonrasında çocuklarla çalışmanın daha keyifli olduğunu düşündüm. 7 yıldır da, hatta 7 yıl aşkın süredir de çocuklarla çocuk terapisti olarak çalışıyorum. Özellikle çalıştığım çocuk profili arasında otizmli çocuklar yer alıyor. Bunun yanında tabii ki normal gelişim gösteren çocuklarla da çalışıyorum. Şu an Algı ABA Terapi ve Çocuk Gelişim Merkezi'nde ABA Program Koordinatörü ve çocuk psikoloğu olarak çalışmaktayım.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Mahremiyet eğitimi nedir acaba? Anlatır mısınız?
Mahremiyet aslında bir bireyin hem kendine hem de karşı tarafa öncelikle saygı göstermesi, kendi özel alanını tanıması, kendi özel bölgelerini tanıması, karşı tarafa saygı duyması, kendini tanıması, kendi ve karşı tarafa saygı içerisinde yaşamasını içeren her şeye aslında mahremiyet diyoruz. Mahremiyetin tanımı kişiden kişiye değişebilir. Çünkü size göre mahrem olan şey bazen bana göre mahrem olmayabilir. O yüzden net bir tanım gösteremeyiz ama aslında saygı, güven, işte özel alana saygı duymak vesaire, böyle genel bir tanım yapabiliriz mahremiyet için.
Çok güzel. Peki çocuklara mahremiyet eğitimini öğretmeye ne zaman başlanması gerekir?
Mahremiyet eğitimini öğretmek için de aslında genel bir tanım yok ama şöyle bir açıklama yapabiliriz bunda da. Mizaç, karakter, kişilik ön plana çıkıyor burada. Bunun dışında bir çocuğun gösterdiği gelişim yaşına bakmamız gerekiyor. Eğer gelişimsel olarak hazırsa 2,5 yaşından itibaren mahremiyet eğitimi vermeye başlayabiliriz. Mahremiyet eğitiminde yaş sınırımız 4. 4 yaşı asla geçirmememiz gerekiyor. Fakat burada da şöyle bir problem var. Mesela ben 2,5 yaş dediğimde aileler 2,5 yaşına kadar hiçbir şey yapmıyorlar. Sonra 2,5 yaşında bir anahtar açılmış gibi çok daha farklı davranmaya başlıyorlar. Bu 2,5 yaş demek bu değil. Çocuk doğduğu ilk günden itibaren altı başka bir odada değiştirilmeli, kıyafetleri başka bir odada değiştirilmeli ki mahremiyet eğitimine bir ön hazırlık yapılmalı. Hiçbir şey yapılmadan direkt 2,5 yaşına kadar normal bir şekilde her yerde değiştirirken üstünü 2,5 yaşından sonra farklı davranmak çok da çocuğun açısından daha kafa karışıklığı yaratacak bir durum. O yüzden 2,5 ile 4 yaş arasında başlayabiliriz ama öncesinde de dediğim gibi çocuğun mahremine bizim saygı duymamız için doğduğu ilk günden itibaren özel bölgelerini toplum içinde gösterebileceği hiçbir odada üstünü değiştirmememiz gerekiyor.
Hı hı. Peki çocuklara bedenin sınırlarını ve mahremiyeti nasıl öğretebiliriz?
Bu aslında 2,5-3 saatlik bir konuşmayla tanımlayabileceğim bir durum. Ben o yüzden bunu kısa sürede tanımlayabilmemiz için 8 maddelik bir özet hazırladım. İlk önce özel alan tanımlamamız gerekiyor. Bunu da hiçbir şekilde kendi bedenimiz üzerinden çalışmamamız gerekiyor bir anne baba olarak. Çünkü kendi bedenimiz üzerinden çalıştığımızda yine mahremiyet ilkelerini çiğnemiş oluyoruz. Peki nasıl çalışacağız? Öncelikle bir insan figürü çıkartabiliriz. İşte burada çocuğa bu insan figürünün özel bölgelerini boyamasını isteyebiliriz. Boyadıktan sonra işte bunu giydirmesini isteyebiliriz. Böylelikle çocukta bir özel alan tanımı yapmış oluyoruz. Daha sonra da özel bölgelerine kimin dokunması gerektiği çalışılmalı. Anne, baba ve doktor dışında hiç kimsenin özel bölgelere dokunamaması gerektiğini, doktorların hangi durumda dokunabileceği, annenin hangi durumda dokunabileceği, babanın hangi durumda dokunabileceği vesaire falan hepsi bir hikaye şeklinde çocuğa aktarılabilir yaşına göre. İkinci olarak odanıza izin alması, izin alarak girmesi gerektiğini öğretmemiz gerekiyor. İlk önce özel bölgeyi öğrettik. Şimdi özel alanı öğretiyoruz. Burada da öncelikle model olmamız lazım. Yani biz çocuğumuzun odasına tıklayarak girersek o da bizden görerek bizim odamıza tıklayarak girecektir. Bunda şu örneği veriyorum genelde. İşte aileler gelip benim çocuğum odama izinsiz giriyor hep. Bunu bir türlü öğretemiyorum diyor. Peki de diyorum siz yapıyor musunuz bunu? Onun özel bir durumu yok. O daha küçük, o yüzden onun odasına ben izinsiz bir şekilde girebiliyorum diyor. Çocuğumuzdan hiç yapmadığımız bir şey beklememiz çok doğru olmuyor. Tıpkı kitap okumada olduğu gibi. Yani kitap okumayan bir anne babanın çocuktan kitap okumasını istemesi çok doğru bir şey değil. Kapıyı izinsiz giren bir anne babanın da aynı şekilde çocuktan da bunu beklemesi doğru değil. Üçüncü maddemiz tuvalet kapısının daima kapalı tutulması gerektiği. Tuvalet kapısı, tuvaletin içerisinde ne yapılıyor olursa olsun, diş fırçalama olabilir, fön çekme olabilir, el yıkama olabilir, her türlü kapı kapalı olmalı. Çünkü yine orada özel bölgeyi açıkta tuttuğumuz bir alan olarak tanımlıyor çocuk kafasında. Orada bir kafa karışıklığı olması için tuvaletin kapısı daima kapalı olmalı. Çocuğun özel alanına saygı duymamız için bu ilk söylediğim madde aslında. Doğduğu ilk andan itibaren üstünü her zaman farklı bir odada değiştirmemiz gerekiyor. Bir de bizim için en büyük sıkıntı çocuğun cinsel organını sevgi objesi haline getirmek. Genelde bunu erkek çocuklarda Türk toplumunda çok görüyoruz. İşte bununla gururlanmak, işte göster bakalım yapıp işte şov yapmak vesaire falan. Bu ileride çocuklarda ciddi travmatik problemlere, cinsel kimlik bozukluklarına, çeşitli sosyal gelişim bozukluklarına yol açıyor. O yüzden bunu yapmamamız gerekiyor. Bunun özel olduğunu cinsiyetsiz bir şekilde farkına varmamız ve çocuğun özel bölgelerini hiç kimsenin olduğu yerde göstermememiz gerekiyor. Zaten bunu gösterdiğimizde çocuğu ileride yaşayabildiği taciz ve tecavüz durumlarına karşı aslında açık hale getiriyoruz. Çünkü bunu göstermesinin normal bir şey olduğunu gösteriyoruz.
Biz bunun normal bir şey olduğunu göstermezsek çocuk da bunu yapmaya kalkan birine karşı "Aa, bu doğru bir şey değil, o yüzden bunu yapmamalısın" mantığını kafasında oturacaktır. O yüzden bu diğer bir maddemizdi. Son 3 maddem kaldı. İlkokul ile birlikte özel mekan tanımlaması yapmamız gerekiyor. Birinci sınıfa başladığı günden itibaren evdeki her bireyin bir çekmecesi olmasını öneriyorum ben. İşte annenin bir çekmecesi, babanın bir çekmecesi, bir de çocuğun bir çekmecesi olmalı. Herkes özel eşyalarını buraya koyacak diye bir kural koyabiliriz. Ve hiç kimse bu çekmeceden izin almadan bir şey alamayacak, bakamayacak. Bu kuralı öğretmeliyiz. Ve çeşitli role playing'ler yapmamız lazım. İşte çekmecenden şunu alabilir miyim diye izin almak. O anda da aslında bir özel eşya tanımını öğretmek gerekiyor. Diğer maddemiz de odaları ayırmak. Burada da bir çocuk ilkokul yaşına başladığından itibaren kız ve erkek çocukları ayrı odalarda yaşamalılar. Bunu da genelde çok duyuyorum. Çocuğumun odasını ne zaman ayırmalıyım diye. Bunu da ilkokul çağı olarak belirtebiliriz. Son maddemizde özel alan ihlallerine karşı tepki koymak. Bazen televizyonda ya da sokakta mahremiyet kurallarına aykırı bir reklamla karşılaşabiliriz. Özellikle internette bu durumla çok karşılaşabiliyoruz. Böyle durumlarda hemen apar topar kapatmaya çalışıyoruz. Bunun yerine apar topar kapatmak yerine ihlal gördüğümüz anda bu mahremiyet kurallarına aykırı bir durum diye belirtip ondan sonra kapatmamız gerekiyor. Şak diye kapattığımızda bu durumda çocuğun kafasında daha da bir merak uyanıyor. Ve bu merak sonrasında da bu duruma çocuk daha da ilgi duymaya başlıyor ve bu konuyu daha da irdelemeye başlıyor. Sınırlar dediğim gibi çok kapsamlı bir konu. Ben böyle kısaca 8 maddede özetlemeye çalıştım. Ama üzerinde çok daha konuşulması gereken bir konu diyebiliriz.
Evet. Çocukları dokunarak, öperek sevenlere ne dereceye kadar izin verebiliriz?
Çocuklara dokunarak, severek öpmek bizim toplumumuzda çok sevdiğimiz bir şey aslında. Böyle çocuk gördüğümüzde kendimizden geçiyoruz.
Evet ama Evet.
O, yerim onu falan deyip sıkmak istiyoruz.
Evet.
Burada çocuktan izin almamız gerekiyor öncelikle.
Tabii. Belki hoşlanmıyor.
Çünkü evet, onun bedeni. Yani burada empati kurmak lazım. Size gelip birisi canım benim diye durup dururken sevse siz de kendiniz hoşlanmadığınızda hayır dediğinizde bundan mutluluk olmaz, mutluluk duymazsınız doğal olarak.
Tabii.
Çocuklarda da aynısı geçerli. Burada izin vermekten ziyade ben orantısız güç konusuna değinmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü bazen o kadar çok seviyoruz ki kendimizi tutamıyoruz. Böyle gıdıklamaya çalışıyoruz. O sırada çocuk itiyor ama biz hala gıdıklamaya çalışıyoruz. Sıkıyoruz, mıncırıyoruz falan.
Evet.
Bu durumda çocuk şunu öğreniyor. Ben yetişkinlerden çok güçsüzüm. O yüzden direnmemem gerekiyor. Zaten dirensem de hiçbir şey değişmiyor ve de sevmeye devam ediyor. Yine ileride yaşayacağı herhangi bir taciz, tecavüz durumunda karşısında hiç direnmemeye çalışmaya başlıyor bu sefer. Çünkü zaten ben fiziksel oranda güçsüzüm. Dirensem de hiçbir şey değişmeyecek. O yüzden direnmemem gerekiyor.
gibi düşünüyor. O yüzden izin almamız gerekiyor. Özellikle 4 yaşından sonra buna çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü onun bedenine saygı duymamız çok önemli. Yani seni öpebilir miyim, sana dokunabilir miyim dememiz gerekiyor. Bunu öğrenirse de karşısında birisi onu izinsiz öptüğünde ve dokunduğunda, "Aa, benden izin almadı, bu doğru bir durum değil" mantığını oturtmuş olacak kafasında ve özellikle lütfen fiziksel güç konusuna dikkat edelim. Orantısız güç kullanmadan sevelim çocukları ki kendilerini güçlü ve savunabilecek halde hissetsinler.
Evet. İyi kötü dokunmayı çocuğa anlatmak mümkün mü?
Mahremiyetin en önemli konusu zaten aslında iyi ve kötü dokunma. Çocuk o dokunuşun iyi ya da kötü olduğunu anlarsa herhangi bir ihlale karşı kendini koruyabilir. İyi dokunma ve kötü dokunmayı ben çeşitli öykülerle anlatıyorum. İşte anneannenin sana sarılması, iyi geceler derken annenin seni öpmesi, kendini iyi hissettiğin her an babanın sana sarılması, teyzenin gelip senin yanaklarını sıkması, senden izin alarak birinin sana dokunması, sana sarılması, öğretmeninin senin saçını okşaması, bunlar iyi dokunmadır. Kötü dokunmada senin rahatsız olduğun her şey aslında kötü dokunmadır. Orada bulunmak istemediğinde, rahatsız olduğun bir şey duyduğunda, birisi sana fiziksel olarak karşı koyamadığın bir duruma getirdiğinde ve bu sana bir şey yapacağım ve bu yaptığım şeyi kimseyle paylaşma dediğinde oradan uzaklaşman gerekiyor. Çünkü bu kötü dokunmadır ve bunu yapan kişiye bir daha asla yalnız kalmaması gerektiğini öğretmek ve bunu hemen güvendiği bir yetişkinle paylaşmak ve güvendiği yetişkin ona yardımcı olmuyorsa başka bir güvendiği yetişkinle paylaşması ve bu durumu paylaşmaktan asla çekinmemesi gerektiği. Çünkü orada mahremiyeti verirken aslında utanılacak bir şey mesajı veriyoruz ve çocuk bunu paylaşmaktan çok çekinmeye başlıyor. Çünkü bunun çok yanlış olduğunu görüyor bazen. Bu yüzden bunu paylaşmasının normal olduğunu, yanlışın onun yapmadığını, karşı tarafın yaptığını vurgulamamız gerekiyor. Kötü dokunmayla dediğim gibi iyi dokunmayı öğretirken rahatsız olduğu her an onun için kötü dokunmadır. Ama ona iyi gelen bir şeyse bu iyi bir dokunmadır. Bu şekilde öğretebiliriz iyi ve kötü dokunmayı.
Evet. Son olarak bizim kültürümüzde çocukların büyüklere hayır demesi bazen saygısızca bulunabiliyor. Bunu nasıl aşarız?
Burada ben hep köfte örneğini veriyorum. Aslında biz hayır demeyi çok büyük bir tabu haline getiriyoruz ve hayır diyemeyen bir toplumuz. Bu yüzden hayır diyemediğimiz için bir çocuğun hayır demesi de bize saygısızca geliyor. Çünkü kendi yapamadığımız ve başaramadığımız bir şey. Bu da neyden kaynaklanıyor? Köfte örneğinden bahsedeceğim burada dediğim gibi. Hep etrafımızda şey görüyoruz. İşte çocuk yemek yemek istemiyor, annesi peşinden koşuyor, hadi bir tane daha, bir tane daha diye. Bunu ben de yaşadım. O an doymuş hissediyorsunuz, hayır diyorsunuz ama anneniz hala size çatalla bir şey yedirmeye devam ediyor. Sizin hayırınızı geçersiz kılıyorlar. Yani hayır diyorsunuz ve hayırın gücünü keşfedemiyorsunuz. Aslında biz çocukluktan beri hep hayırın gücünü keşfedememiş yetişkinleriz. Bu yüzden hayır demekte çok zorlanıyoruz. Çünkü hayırın gücünün farkında değiliz.
Bu yüzden çocuğumuzun hayırlarına saygısızca bulmak yerine hayır dediği her anı takdir etmeliyiz. Çünkü o Türkiye'de çoğu insanın, hatta 10 kişiden birinin yapabildiği bir şeyi yapabiliyor, hayır diyebiliyor. Bunu saygısızca bulmak yerine takdir etmeliyiz. Böylelikle hayırlarını takdir edersek yaşadığı herhangi bir olumsuz durumda, yine mahremiyete gireceğim, kötü bir olay yaşadığında orada gururlu bir şekilde hayır diyebilecek. Aslında orada işte köftesine bir tane daha az yemese bu çocuk ölmeyecek. Sonuçta doymuş ve doyduğunu belirtiyor. Orada hayırına saygı duymak ve sen doyduğunu çok güzel ifade ediyorsun. Süper hayır dedim bana. Birazdan belki yemek istersen tekrar deneriz. Şu an yemek istemediğini anladım deyip kestirmek önemli. Yani çocuğumuzun yaptığı hayırları kaçırmamamız gerekiyor. Oradaki hayırları takdir etmemiz gerekiyor. Asla saygısızca değil dediğim gibi. Türkiye'de çoğu insanın yapamadığı şeyi çocuklar yapıyor ve biz onları söndürerek onları da hayır diyemeyen yetişkinler haline getiriyoruz.
Çok önemli bir konu. Bugünkü konuğumuz uzman psikolog İsmail Bıyıklı'ydı. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.